Evet değerli dostlar, üç adet demir ayak yaptık. Ee, tabi herkes kendisine göre. Ben elli beş santimden kestim. Bir tane ee, görmüş olduğunuz çamaşır makinesi tamburu. Ee, tambur ile ne yapıyoruz? Ee, üç tane buna şimdi ayak kaynatacağız. Şu şekilde hemen gösterelim. Şu şekilde çamaşır makinesinin tamburuyla e, bağ, bahçe, işte kapı baca, her türlü ortamlarda güzel bir ateş yakma organizasyonu olacak. Şöyle delikleri sayesinde görüyorsunuz. Delikleri sayesinde de etrafa bir ateş yanacak. Ateş alevleri çıkacak daha doğrusu. Bakalım yazın bunu kullanacağız. E, tambur için Turgay Demirci'ye, ayaklar için Fatih Atasoy'a teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bir adet çamaşır makinesi tamburu üç adet metal ayak ile, demir ayak ile birbirine kaynattık. E, derecesi seksen derecenin üstünde olmaması lazım. seksen doksan çünkü e, şey çok ince. İnce olduğu için haliyle de bir bozulma söz konusu oluyor. E, bu şekilde bir kaynak yaptık ve test ediyoruz. Evet, toplamda üç tane demir ayak ve bir tane çamaşır makinesi tamburu ile, yani orta göbeği ile görmüş olduğunuz ee, nasıl diyelim buna, ateş, kamp ateşi diyelim. Ee, herhangi bir noktada yakıp etrafına da özellikle geceleri ışık yaymasını e, zevkle izleyeceğimiz, gece denemesini henüz yapamadık ama en kısa sürede gece denemesi yapacağız. Bu şekilde bir e, ürün hazırladık. Toplamda üç ayağı mevcut. üç ayağıyla da düşeceğini zannetmiyorum ama gerekirse bir dördüncü ayağı da eklenebilir garanti olması amacıyla. Şöyle içinde gösterelim. Çok ince bir demir olduğu için e, ya çok e, düşük derecede kaynak yapılması gerekiyor, demir kaynağı, e, ya da eklentilerin yapılması gerekiyor.
Merhaba arkadaşlar, biz bugün babamla böyle yaptık ve altı demirle kaplı. Böyle içine odunu koyuyoruz, geceleri gecelerde yakıyoruz.
Evet. Ateş mi yakacağız oğlum bunda?
Deliklerinden de ateş.
Bu deliklerden de alevler mi çıkacak?
Evet.
Kamp ateşi mi yapacağız biz bunu? Tamam. Ne söylemek istersin başka?
Başka böyle bak.
Bay bay.
Oo, oo. Sen yaklaşabilirsin, patlamasın.
Biliyorum zaten.
Evet.
Orada bir şey yok. Yok.
Bakın yaklaş vallahi bir şey olmaz. Kenarlarından alev çıkıyor.